Çöküntüye karşı aileler çocuklarımızı nasıl koruyabiliriz? Yani ciddi anlamda bir ahlaki çöküntü var. Özellikle de sosyal medyayla yayılıyor, yaygınlaşıyor, hatta normalleşiyor. Aileler tabii soracaktır izleyenlerden. Çocuklarımızı ahlaki çöküntüye karşı nasıl koruyabiliriz?
Tabii yani bu aslında çok kolay. Cevabı çok basit.
Cevabı basit.
Çok basit. Aynayı kendilerine tutacaklar. Düzeltmeyi kendilerinden başlayacaklar. Sen yalan söylediğin bir ortamda çocuğa yalancılığın yanlış olduğunu öğretemezsin. Sözünde durmamayı yaptığın bir ortamda sen çocuğuna söz vermiyorsan, söz verip de yapmıyorsan o çocuğa sözünde durma becerisi öğretemezsin. Yani onun için burada anne baba ortak dil kullanırsa, aile içerisinde bu değerler yüceltilirse, yükseltilirse hiç korkmayın. O çocuk, oradan kötü çocuk yetişmez.
Yani lisan halle anlatın diyor davranışla.
Davranış diliyle, hal lisanıyla anlattığımız zaman en etkili yöntem odur. Şimdi diğer yöntemde de hani öğretirsin, anlatırsın. Yani bir nevi şu anda ahlakın iki kısmı vardır. Bir kabuk kısmı, bir de öz kısmı vardır. Kabuk kısmı ritüellerdir. İşte şey yapmaktır. Ama özü zayıfsa kabuk kısmı ufak bir krizde kırılır. Kırılır yani. Bir yerden menfaat durumunda kırılır. Görünen kısmı, öğretilen kısmı hani böyle bir, bir kötülük yapar kabuk kısımda olan bir kimse. Bakar ki hiç kimseden tepki yok. Gizli bir kötülük yapar. Bir daha yapar, kimse görmüyor. Kimse görmeden kimse yapabiliyor bunu der. Yapmaya devam eder. Ama bir müddet sonra iyice yol bulur, iyice artar. O zaman da iş işten geçmiş olur çoğu zaman. Çünkü içerisinde bütün kötülükler önce nasıl büyük yangınlar küçük bir kıvılcımla başlıyorsa, büyük yolculuklar küçük bir adımla başlıyorsa, bütün kötülükler de küçük bir günahla başlar. Küçük bir ayıpla başlar.